Açıkçası düşünmüyorum. Rıdvan Yılmaz'ı konuşalım Musa. Kadir abiyi de tebrik ederim. Kadir Çetinçal'ı duyurdu ilk olarak. Şunu biliyorduk. Kazımcan Karataş'ın performansındaki gelgitlerden dolayı, Angelino'nun yetersizliğinden dolayı Galatasaray fazlasıyla ikinci sol bekini oynatmak zorunda kaldı. Planda Kazımcan'ın bu kadar süre alması yoktu Musa. Planda Angelino Sacha Boey'la götürecektin orayı. Sacha Boey onu veriyor, götürüyor. Ama Angelino götüremeyince Kazım'a kaldın. Kazımcan da götüremeyince Barış'a doğru gittin. Şimdi Kazımcan'ı değiştirmek için Rıdvan Yılmaz hamlesi geliyor. Ee, yani Ümit Hoca çok beni umutlandıran bir şey söyledi. Sonuçta bir teknik direktör ee, ve bu futbolcuları çok iyi tanıyor. Galatasaray'ın ısrarcı tavrı milli sol bekin ikna olmasını sağladı. yirmi iki yaşındaki futbolcunun Rangers'tan bonservisiyle ayrılacağı iddia edilse de sarı kırmızılar kiralama formülü zorlayacak. Çünkü Musa direkt bonservis verecek para yok. Satın alma opsiyonlu bir kiralama yapacak Galatasaray. Rıdvan'ı biliyoruz. Yani Beşiktaş'ta bir kendisini gösterdi ama çok güçlü bir sol bek değil Musa. Yani birazcık e, ikili mücadelelerde, özellikle omuz omuza mücadelelerde savrulması fazla. Hani böyle araba giderken böyle hafif titreme yapar ya hızlandığında, biraz titremesi fazla, <laughs> savrulması fazla. Ama ofansif katkısı, hücum setindeki o bindirmeleri, dribling yeteneği, orta pas yeteneği de e, bana göre gayet üst seviye. iki bin bir doğumlu, yirmi iki yaşında, çok genç. E, onu söyleyelim. Rangers'ta iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi var. dört milyon euro istiyor Rangers. Burada dört buçuk yazılmış ama dört milyon euro civarı bir parayla, artı üzerine de kendisine vereceğim para ve menajer komisyonu beş milyon euroya yakın bir parayla Galatasaray'ın e, futbolcusu olmak üzere e, Rıdvan Yılmaz. Orta sahanın solu ve e, sol bek pozisyonlarında oynuyor. Sol ayaklı sol bek. on dört maç, bir gol, bir asist. dokuz yüz otuz dört dakika. E, yani Ümit Hoca'ya göre Angelino'yu kesebilir. Net oynar Galatasaray'da. Ama ben temkinliyim. Söz sende.
Ya şimdi e, az önce sana anlatmaya çalıştığım neydi? Bu tarz oyuncular neden alınıyor? Çünkü yerli diye.
Ben mesela e, seneye yerli kuralının değişecek olması, yabancı kuralının on ikiye düşüp e, on biri sahada on iki tane oyuncu bulundurma hakkı vermelerinden sebep Rıdvan Yılmaz orada kritik bir görev alacak. Yani Rıdvan ne? Yani eldeki sol bekler içerisinde yerli olarak bana dört tane sol bek say dediğimde dörtten ikincisi belki de e, üçüncüsü ama yani bir ikiye girer. Şimdi ben Ferdi'nin önüne Rıdvan'ı hiç koyamıyorum. Ama yerli olarak düşündüğümde de e, iki üçü zorlar. O anlamda alınan bir transfer olarak görüyorum. Yoksa Rıdvan az önce çok güzel söyledin. E, çok böyle savruk oynuyor ve hani kendini e, Mercedes zanneden Toyota Corolla gibi. Bir anda böyle hızlanıyor ama <laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim. Ne ilginç yorumlar. Yani kardeşim Mehmet Demirkol musun? Rıdvan Dilmen misin? Serdar Ali Çelikler misin ya? Müthiş ya. Altyapıdan çıkarttım ben de seni. Altyapıdan iki tane, ne ikisi hatta. Süleyman'ı, Süley-, şey, Günay'ı da katarsak o da altyapıdan çıkma. üç dört tane yorumcu çıkarttım ben de. Helal olsun Musa'ya. E, Rıdvan olayı bu arkadaşlar. Şimdi e, Rıdvan Angelino gibi görülüyor. Yani ben bir kez daha söyleyeyim. Ee, kendi adıma
Abi güldürdün ya. Yemin ediyorum güldürdün.
Freddy Loko ne oldu?
Ya.
Ne oldu?
Bak Berkay Özcan haberleri çıkıyor. Berkay'la ilgili var mı bir şey?
Berkay abi sekiz numara değil mi?
Evet.
Berkay Galatasaray'ın yerli sekiz numarası kaç tane var?
sekiz on oynuyor işte burada. Bir önde oynatacak.
Ya Berkay on numaraysa git Allah aşkına ya.
Haberler
Berkay Özcan kaç gol asist yapmış? Berkay Özcan bence yok arkadaşlar. Başakşehir'deki
Peki Berkay'ı da, Berkay'ı da alırlarsa hani şöyle bir olaya gitmiyor mu? Hani ya, yabancı kuralına çözüm olarak bu tarz
on dokuz maç bir asist. Ne Berkay'ı Allah aşkına ya. Ne Berkay'ı ya. Berkay Özcan gündem, gündemde yok arkadaşlar. Şu an Galatasaray Angelino Rıdvan Yılmaz sorununu çözmeye çalışıyor sol taraf için. Olmazsa Spinazzola olabilir. Başka bir oyuncu olur. Yani Leipzig'le anlaşma olmazsa Galatasaray bir sol bek alacak. Ama anlaşma olmak üzere diye duydum. Muslera bilgisini verdik. Muslera ile kontrat yapacak Galatasaray. Ben bu konuda iddialıyım. Angelino'yu söylüyorum size.
Leipzig opsiyonunu kaldırmak üzere Rıdvan da geliyor. Artı Musa, Kamada ve e, Kamada, Pasalic ve Evander'le pazarlıklar devam ediyor. Bu oyunculardan hangisi, tabii ki bir şey sırası vardır. İstek sırası vardır, güven sırası vardır yani. İnşallah e, mesela örnek veriyorum, Kamada birinci sıradadır. Olmuyorsa falan filan. Yani o, orada bir şey vardır, bir planlama vardır. Ama üçüyle de pazarlık yapıyor. Üçüne de Musa e, satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapıldı. Lazio Galatasaray'la anlaşırsa, Lazio Daichi Kamada'nın Galatasaray'a gelmesine izin verirse ben on numara beş yıldız bir iş yaptık derim. Çünkü e, Daichi Kamada aynı zamanda sekiz numara kadar mobil ve defans yapabilen bir on numara. Yani sekiz numara özellikleri taşıyan bir on numara. Veya gezen orta saha diyorlar ya. Gezen on numara, gezen tavuk var, gezen on numara da var. Gezen on numara diyorlar ya Musa. Öyle bir oyuncu. Galatasaray'ın şu an <clears throat> pazarlık yaptığı isimlerden biri. Nabil Fekir'i Semih arkadaş e, bize önerdiler fakat Galatasaray kabul etmedi. E, bunu söyleyelim. Borna Sosa e, çok ihtimal vermiyorum ya Borna Sosa. Yani biraz sanki tipoloji olarak da Angelino'ya da benzetiyorum ben. Cehenneme giden yollar iyi niyet taşlarıyla döşelidir. Karl Marx, yorumum bu kadar demiş. Bizi mi eleştirdin abi yoksa e,
Bravo. Yok, yok. O şeye atıfta bulunuyor. Şu anki sisteme, federasyon, M H K, Ali Koç veya e, diğer e, kulüp başkanları. Biz bu yollardan geçip şampiyon olacağız diyor Murat abi. Ya bunu da mı ben sana öğreteyim? Bunu da mı ben söyleyeyim sana?
Hayır abicim, iyi niyetli yorumlar yapıyorsunuz.
Allah aşkına.
Pozitif yorumlar yapıyorsunuz. Bu Galatasaray'ı başarısızlığa götürebilir de demek istiyor olabilir. Sen yanlış anladın bence.
Hangi Murat abi yaz.
Evet, yani transferdeki durum bu. Galatasaray on numara pozisyonu için çalışmalarını sürdürüyor. Sol bekte Rıdvan Yılmaz, Angelino kalabilir. Rıdvan Yılmaz oraya eklenebilir. Ee, başka hani sürpriz bir hamle bekliyor muyum? Mesela Dubois dönebilir. Ee, Göksel Gümüşdağ'dan Dursun Özbek ricada bulunmuş. Onu da şey yapalım. Bak unutuyorum bazı şeyleri. Sabah yaptığım görüşmede e, Dursun Özbek Göksel Gümüşdağ arayıp e, hocamız geri istiyor. Sizin için de uygunsa e, çağırabil, yani takıma geri katmak istiyoruz. İhtiyaç e, oldu vesaire şeklinde bir e, görüşme yapıyor Musa.
Yine Göksel Gümüşdağ da hocamıza sormadan böyle bir karar veremem. Hocayla görüşeceğim diyor ve Galatasaray şu an Göksel Gümüşdağ'dan haber bekliyor. Dubois'ı geri dönmesini sağlamak için. Artı Santrafor'da da Musa her şey Cedric Bakambu'ya bağlı. Bakambu Yunanistan'da takım buldum, ben Yunanistan'a gidiyorum derse Galatasaray Bakambu'yu da e, Bakambu'nun yerine de yine bir e, santrafor transferi yapar. Ali Çakmak hoş geldin. Teşekkürler. Sağ ol, var ol. Semih Bozkurt, Bakasetas hakkında bir gelişme var mı? Yok. Galatasaray Bakasetas'ı istediği an transfer edebilir. Aldım deyip alabilir ama şu an onu rolantide tutuyor, beklemede tutuyor. Bunu da söyleyelim.
Yani e, Angelino kalacaksa hani bahsettiğin hikayede he?
Takıldın değil mi oraya? Takıldın değil mi Angelino'ya?
Hayır, Bakambu'ya geçtiğin için söylüyorum. Angelino kalacaksa yani bence Bakambu e, bir de Afrika Kupası olayları falan. Ay bu anlattığım olayların hepsi sana on gün içerisinde lazım. on gün içerisinde gelmeyecek hiçbir e, transferin bir anlamı yok. on gün sonra veya yirmi gün sonra istersen git Cristiano Ronaldo ile Messi'yi yan yana getir. İş işten geçmiş olacak. Bak on gün sonra yirmi gün sonra üçlü paket yap. Messi, Mbappe, Cristiano Ronaldo'yu getir. İş işten geçmiş olacak. Ne yapacaksan beş gün içerisinde yapman gerekiyor.
Katılıyoruz. Yani bunu da önceki yayınlarda söyledik. E, yapacağın transferler kadar e, bu transferleri zamanında getirmen de önemli. Yani sol bekte Barış'ın oynadığı son maça çıkmalıyız biz. Orta sahada artık Ndombele'nin üzerini çizmeliyiz Musa.
Bravo. Bir de bak Barış dün, dün Barış forvete geçti.
Sacha Boey'un Sacha Boey'un
Pozisyona soktu Galatasaray'ı yani. Penaltı kazandı.
evet. Ee, bir arkadaşımız Sacha Boey'u sormuş. Ee, Sacha Boey'u şu an için Galatasaray'a teklif gelmedi. Gelirse değerlendirecek. Forvet'i de söyledik. Yani Forvet'te Cedric Bakambu kaldığı anda Galatasaray transfer yapmayacak, hamle yapmayacak. Ama Bakambu giderse çok çeşitli alternatifler var. Onu da belirtmiş olalım. Ee, değerli dostlar, değerli izleyenler. Niye beş gün mesajı var burada? Şu yüzden beş gün. Trabzonspor maçından sonra senin antrenmana çıkartıp bir sonraki hafta kullanman gerekiyor artık transferleri.
Ya gönül ister ki bugün alalım yani.
O yüzden.
Bugün gelsin. Ve Trabzon maçında sahada olsun. Beş günden kastım o. Trabzon maçı bittikten sonra da beş gün diyeceğim. Ondan sonra da beş gün diyeceğim. Ama bir şekliyle senin bunları alıp şu an kadronda mesela şuna gitmemen gerekiyor. Ee, sol bek oynama meziyeti olduğu için senin sağ açıkta yararlanabildiğin bir Barış Alper'i sol bekte kullanmıyor olman gerekiyor. Anlamında söyledim.
Peki arkadaşlar, hepinize teşekkürler. Ee, akşamki yayınlarda görüşmek üzere. Yarın bir, şey, bu akşam biraz yoğun geçecek bana. Saat onda kendi kanalımda canlı yayınım olacak. on birde de Ümit Özat'la canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Ee, hepinizi de canlı yayınlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Musa, senin de ağzına sağlık. Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.